AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı Yusuf Ziya Yılmaz bir dizi temaslarda bulunmak üzere Şanlıurfa'ya geldi. Genel Başkan Yılmaz, AK Parti İl Başkanı Ali İhsan Delioğlu, AK Parti Belediye Başkanları, ilçe başkanları ve meclis üyeleri karşıladı. Ziyaret ve temasların ardından Yılmaz, Haliliye Belediyesi Recep Tayyip Erdoğan Konferans Salonu'nda partililerle bir araya gelerek basın açıklaması düzenledi.
Değerli arkadaşlarım, 31 Mart seçimleri geride kaldı. 31 Mart seçimleri bizim AK Parti olarak 2002'den bu yana girdiğimiz her seçimde birinci parti olarak çıktığımız seçimlerin sonucunda birinci parti olarak seçimden çıkamadığımız ve beklediğimiz sonucu alamadığımız, beklediğimiz sonucu alamayışımızın sebeplerinin de milletimiz tarafından ne amaçla bize böyle bir uyarının yapıldığını da samimi söylüyorum, sandıktan çıkan sonuçları çok iyi tahlil ederek, çok iyi inceleyerek, çok iyi kritik ederek ve milletimizi haklı görerek, milletimizin bize tavsiye ettiği ve önerdiğinin ve yapmamız gerekenin ne olduğunu sandıktan bize anlattığını ve sandık yoluyla bize izah ettiğini idrak ederek önümüzdeki süreci planlamamız bu idrak doğrultusunda ve bu tarif ve tanım doğrultusunda yapmamız gerektiğini planlayarak yolumuza devam ediyoruz. Kardeşlerim, her seçim şüphesiz ki demokrasilerde milletin ne söyleyeceğinin tespit edildiği, sorulduğu, bir anlamda sandıkların adeta milletimizin duygu ve düşüncesini ifade ettiği adeta bir teyit gibi bir şeydir, bir sonuç ortaya koyan manzumedir diye düşünüyoruz. AK Partimiz milletimiz tarafından kurulmuş bir siyasi hareket. Cumhurbaşkanımız her platformda söyler. Biz de önümüzdeki süreçte ne yapmamız gerektiğini hep milletimize sorarız. Milletimizin tarif ve tanımıyla birlikte geleceğe kulaç açar, geleceğe yelken açar, geleceğe yöneliriz der ya işte. Biz de 31 Mart seçimlerinin istediğimiz sonuç çıkmasa da milletimizin neden istediğimiz sonucun çıkmadığına dönük olan değer yargılarını anladığımız ve bu doğrultuda da, bu anlayış doğrultusunda da yeni stratejiler ve planlamalar yaptığımız bir sürecin işleyişinin başladığı bir tarih oldu.